Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, şahane bir çorba olan sütlü patates çorbası yapacağız. Bu çorbayı daha önce denediniz mi bilmiyorum. Fakat denemediyseniz en kısa zamanda mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, tencereye bir dolu yemek kaşığı tereyağı ve iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Yağlarım erirken içerisine küp küp yemeklik doğramış olduğum bir adet soğanı ilave ediyorum ve kısık ateşte karıştırarak bir iki dakika soğanlar yumuşayana kadar kavuruyorum. Ve soğanlarım yumuşadı. Şimdi içerisine bir dolu yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar sadece bir iki dakika kavuruyorum. Bu arada üç tane orta boy patatesi soyarak küçük küçük küpler şeklinde doğrayarak hazırlamıştım. Şimdi patatesleri içerisine ilave ediyorum. Ve şöyle bir karıştırıyorum. Birkaç tur karıştırdıktan sonra içerisine tuzunu, karabiberini ve çay kaşığının ucuyla zerdeçal ilave ediyorum. Eğer zerdeçalınız yoksa kullanmayabilirsiniz de. Şimdi baharatlarıyla beraber de şöyle bir karıştırıyorum. Ve bu arada dört su bardağı suyumu da kaynatarak hazırlamıştım. Birkaç tur patatesleri çevirdikten sonra kaynar suyunu ilave ediyorum. Daha sonra patatesler iyice yumuşayıp ezilecek kıvama gelene kadar kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Evet, çorbamı patatesleri iyice yumuşayıp ezilecek kıvama gelene kadar kısık ateşte arada sırada karıştırarak pişirdim. Patatesler çok güzel bir şekilde yumuşamışlar. Şimdi pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Ve blenderdan geçirdikten sonra klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir buçuk su bardağı soğuk sütü içerisine ilave ediyorum ve bir yandan da ara vermeden karıştırmaya devam ediyorum.
Sütümü ilave ettikten sonra çorbanın kıvamına bakıyorum ve biraz daha kaynar su eklemek istiyorum. Ee, şu ana kadar çorbamızda dört su bardağı kaynar su kullanmıştık. Şu anda iki su bardağı daha kaynar su ilave ettim. Yani toplamda çorbamızda altı su bardağı kaynar su eklemiş olduk. Kıvamına bakarak su miktarını göz kararı da ayarlayabilirsiniz. Evet, suyunu ekledikten sonra kısık ateşte on dakika kadar pişmeye bırakıyorum. Evet, çorbamız kaynarken biz de bu arada üzerinin sosunu hazırlayalım. Küçük bir tavaya bir yemek kaşığı tereyağı ve bir iki yemek kaşığı sıvı yağ alarak kızdırıyorum. Yağlar iyice kızdıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve bir tatlı kaşığı nane ilave ederek güzelce karıştırıyorum ve baharatları çok fazla yakmadan hemen ocaktan alıyorum. Evet, çorbamı kısık ateşte on dakika daha kaynattım. Daha sonra biraz dinlendirdim ve artık servise hazır. Hemen bir kaseye alarak kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve en başta da söylediğim gibi eğer daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, şahane bir çorba. Eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz ve bana hak vereceksiniz. Ben çorbayı kaseye aldıktan sonra hazırlamış olduğum sosu üzerine gezdirdim. Fakat sizler dilerseniz direkt tencerenin üzerine de dökebilirsiniz. Her iki türlü de harika oluyor gerçekten. Bir kez daha mutlaka bu çorbayı denemelisiniz diyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Bugün de bir videomuzun daha sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.